Ya sen var ya böyle kendine bir tane güzelce pazar arabası al, madem öyle yapıyorsun ona. Giderken araba
Paramı da koyayım oraya da.
Ne abi? Küçük otlar 20 lira. Büyük otlar 25 lira. Küçük alacağım ama büyük alacağım daha iyi. Topla. 90 lira diyormuş. Ben istiyorum abi. Ne? Kedi topla. Bardak gibi.
Merhaba, kolay gelsin. Dut kaç lira?
25.
Tabağı 25 lira. Beyazdan aynı. Kekik var sanıyorum. Bardağı kaç lira?
15.
15 lira. Zeytinimizin kilosu?
150.
150. Çok uygun fiyatlarınız sizin. Satıcılarda daha fazla. Nerelisiniz?
Nedir?
Evet. Kolay gelsin, bol satış diliyorum. Teşekkürler.
Siz onu çekiyor musunuz? Paylaşacak mısınız?
Uğrayıp sana linkimi veririm, olur mu?
Paylaşma abla.
Tamam, tamam. Tamam canım. Pek teşekkür ederim. Görüşürüz.
Al sana bana çağır, sana bana çağır, sana bana çağır. Ver, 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 ver de kurtul.
Hangi takımsın? Hangi takımsın?
Ayvacı Spor.
Aa,
Evet. Yaz, yaz, peynir düştü bak. Ha? 350, 250 düştü peynir buraya.
Buyurun. Evet, bal var, kantaron var, kantaron yağı var.
Merhaba.
Buyurun, buyurun.
Kolay gelsin, merhaba.
Buyurun.
Verimi düşebilir ya da tamamen olmayabilir. Öyle bir riski var. Yani Bunu da düşünmesi gerekiyor.
Hayır, 7. Hayır, ben de yedim. Ben de yedim. 7,5'a
Haydi muz alın, kayısı alın, yeni dünya alın.
Kolay gelsin, merhaba.
Haydi abi muz alın, kayısı alın, yeni dünya alın. Haydi buyurun.
Kolay gelsin, merhaba.
Çek ama çek, beni de çek.
Çiçek gibi çek.
<laughs>
Karışma da çek.
Geliyorum o zaman, geliyorum. Zeytinci güzeli.
Çek beni de çek.
<laughs> Merhaba.
Karizmada da çekmiştin değil mi?
Evet, evet. Nasıl zeytinlerimiz? Sizin mi?
Güzel, 10 numara. Kime göndereyim bunları çekip de, başkana mı?
Yurt dışına.
Yurt dışına göndereyim.
Evet.
Ay.
Edremit mi bunlar?
Evet.
140 lira. Zeytinyağının litresi kaç lira?
Zeytinyağının kilosu 250 lira.
250.
Peynirciyi de çek. Yurt dışına göndereyim sana.
Ha, bol satışlar diliyorum.
Yurt dışına gönder ama.
Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Köy yumurtamız var. Kaç lira? Tanesi. 4. 5 liradan 4 liraya indi. 3,5'tu dün. Lor kaç lira?
50 lira.
Evet, şu lor mu? Şu.
Erzincan tulum peyniri.
Nereye gönderen?
Kaç lira Erzincan
Afrika'ya falan gönderme de vallahi basarlar bize. Yemek için.
Çiğ mi?
200 lira.
200 lira kilosu. Mihaliç var. Şu ışıklar kötü yapıyor. Bol satış diliyorum size.
İşler. İyidir abi, hoş geldin. Hadi bay bay.
Senden torba bana açılır sana. 30 30 abla. Çok güzel. 30 lira ablam kabul etse bırakıyorum güzel meyve. Her şeyleri Allah hayırlı eylesin. 20 20. Senin salatalık nerede gülüm ben?
Domates salatalık falan filan olur. Dedemin altındaydı.
Buyurun.
Merhabalar.
İşte kiraz yok diye. Kaç ağaç kiraz vardı benim diye. Evet. Sen ki 20 kilo kiraz yok.
Vay, bu senin zor mu lan?
Şey, çarpmış yani. İndiriver.
Afiyet olsun. Ispanak kaç lira acaba?
30 lira abla. Ispanağım çok güzel abla bak.
Hangi köyün?
Dede burnu. Dede burnu, dede burnu.
Soğan 7,5 lira sanıyorum.
Soğan 2 tane son 5.
Tamam. Bakla.
Bakla 25.
Çekimim bittikten sonra alışveriş yapacağım, ıspanağımdan alacağım. Çok teşekkürler.
20 20. Yerinde 22 lira.
Anam da baklaları hem çek hem ye.
Şeker var. Ay, çok teşekkür ederim.
Öyle mi? Hay Allah.
Ama güzel. 25 lira mı?
Ha 25 lira.
Hangi köy?
Nergis Çiçek Pınar.
Hangi köy?
Nergis, Nergis Çiçek Pınar.
Oo, tamam.
Kime gönderirsen gelsin yesin.
Hadi, yurt dışındakilere selam söyle o zaman.
Hadi bakalım, bay bay.
Abla kolay gelsin.
Aldım bir tane baklanı. Tamam canım, çok teşekkür ederim.
Nasıl bakalım karabiber kimyon karışık.
Ama şimdi baharat yemiyorlar be yazın ya.
Karışık al be.
İnan ki yemiyorlar. Evde duruyor hiç baharatla. Çoluk çocuk baharatla işi yok.
Oralarda fiyatlar neylemiş? Ay yenge. Buralarda fiyatlar neylemiş? Burada.
Bakacağız. Dönüşte uğrarım, sana gösteririm.
Haydi yaprak düştü, yaprak düştü. Haydi yaprak düştü, araka düştü. Yaprak ne kadar? 80 liraya geleceğim.
Yaprak 80 liraymış.
Haydi yaprak araka düştü.
Aman çekiyor kadınlar. Kullandığı ilaçlarla
Haydi bile. 15'e, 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 15'e. Al 15'e. Al 15'e. Al 15'e, 15'e, 15'e. Seçim mi? Seçim. Al 15, al 15, al 15. Evet, hoş geldin, buyur.
Merhabalar, kolay gelsin.
Alan satan yok da çek.
Yok mu?
Ne yapalım ya vallahi. Tarlamalı para yapmaz.
İnşallah çok satış olur. Soğanın kilosu kaç lira? 20.
20.
Markette de 25 lira falan.
Kaç para market?
25.
Yapma ya, kimse 15 lira.
Ay, bazı marketlerde ama. İsim vermeyeyim, bazı marketlerde evet.
Çek böyle ha.
Evet, evet.
Nereye göndereceksin? Ankara'ya mı? Nereye göndereceksin?
YouTube kanalımda yayınlıyorum.
Yapma ya.
Evet.
O nasıl oluyor ya?
İzah ederim dönüşte. Kolay gelsin efendim, merhaba.
Buyurun. Buyurun, buyurun ablam, buyurun.
Bol satış diliyorum size.
Sağ ol, teşekkürler.
Semizotu.
Kolay gelsin, merhaba. Havuç dün 40 liraydı, bugün 50 lira olmuş.
30 lira.
30 lira da vardı. 30 mu oldu?
Nane 10 lira.
30 olmuş.
Diyesi ilk öğlen zaten.
Kolay gelsin efendim, merhabalar.
Bir tane mi vardı daha koy. Geçen hafta da aldım, yukarıda satıyordum sen. Güzel teyze. Benim vereceğim para ben hani hiçbir iş görmez.
Alışveriş yaptım bir yere bakıyorum abi. Evet, en güzel al domatını.
Taze mallar. Yeni mallar, haydi.
Beşiktaş mı? İnşallah böyle. Tekrardan ye bakalım. Sen de al, sen de al. İkisi ne yapıyor? 55 lira yapıyor. Buyurun. 5 lira var mı senin?
Ya dayanmıyor ya. Geçen aldım.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
Hoş geldin. Şurada bak güzel kirazım var, onu çek abla.
Bakalım.
Balıkesir'de bir numara kiraz.
Burası Bigadiç kirazı mı?
Yenge Manisa doğru yaptım bile ya.
Bigadiç.
Tabii ki.
Bigadiç.
Bak şurada var, şurada başla. En birinci.
Kalite.
İzleyebileceğiz mi abla onu?
Elbette.
İnşallah.
Akşam saat 21'de izlersiniz.
Reklamı sana kalmış.
Tamam.
Keçi peyniri var, onu da çekebilirsin.
Aa, çekelim.
Bak şurada orijinal.
Şu keçi peyniri.
%100 orijinal. Her yerde bulamazsın onu.
Tamam. Napolyon leylek kirazı 180.
O 200 en paşası o.
Bu.
O ihracat kirazı normalde. Normal pazar düşmez.
Bu da mı Bigadiç?
O ödemiş taraftan geliyor.
Ödemiştim. Tamam.
Allah bereket versin.
Teşekkür ederim.
Bu da %100 doğal orijinal keçi peyniri.
Şu.
Hakiki evet.
Onun kilosu kaç lira keçi peyniri?
350.
350 lira.
100 TL 100. Şunu çeker misin hocam?
Yapraklarını çok güzel gördüm. Ne kadar?
Şahane. Şu anda 1 kilo 100 lira. Yarım kilo 50.
Çok belli.
Şahane. Kükürtsüz, ilaçsız 10 lira. Memnun kalırsın.
Çok teşekkür ederim.
Belki servisi de biz. Şeker gibi abla.
Dönüşte uğrayacağım.
Tadına da bakabilirsin bak.
Çok teşekkür ederim.
Balıktan parmağı yalar.
Dönüşte şundan alacağım.
Sağ ol.
Mavi çadır yok, mavi çadır. Ya aşağısı mavi gibi var ya, mavi gibi. İşte o da bir yaşlı bir çubuğu.
Çağralar aldın değil mi abi?
Bir tanışın bakalım. Bir tanışın bakalım.
Evet, evet.
Fiyatları çekelim. Teşekkür ederim.
Siyanürlü madenciliğe hayır diyoruz. Sizlerden destek bekliyoruz. Buyurun. İmza kampanyamıza destek bekliyoruz. Buyurun. Gökçeyazı iliç olmasın. Buyurun.
Gökçeyazı için ne?
Gökçeyazı altın madenciliği var maalesef. Ruhsatı iptal ettirmek istiyoruz. 2 yıl önce su geldi ovamıza.
Anladım.
Şimdi atık havuzu kuruluyor. O yüzden çok üzgünüz ve çok acılıyız. Böyle kampanyalar düzenliyoruz. Belediyeye de gittik. 8 tane avukatımız savunuyor şu anda davamızı.
Umarım başarılı olursunuz. Umarım.
İnşallah, inşallah çok çok teşekkür ederiz.
El ele.
Destek olursanız çok memnun oluruz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İmza kampanyamız var. Buyurun. Gökçeyazı iliç olmasın. Altın madencilik istemiyoruz. Çünkü siyanür çıkıyor. Siyanür çıkıyor çünkü altın. İmza kampanyasını
Merhaba, afiyet olsun efendim. Ispanak kaç lira?
30 lira.
Erik.
50 lira.
50 lira. Teşekkür ederim.
Olur mu ya? Sen 4 tane ne diyeceksin? Ya verdik öyle.